Konuşamazdık biz okulda. Hazırlık sınıfına giden çocuklarımızı böyle çok gazlarız ya, hadi git konuş şu turistlerle falan diye. Ben konuşamazdım, hiç de konuşamam. Biliyorum açıkçası iki dil canım, o kadar da demedik de. Ha, biri bana küfür edemez yani iki dilde, anlarım. Turnelerde falan, gezdiğimiz yerlerde falan konuşmam ben, yakışmıyor çünkü. Baksana İngiltere'de, do you mind if I take this chair? Thank you very much. Ne oluyor lan? Sandalyeyi aldım anam, buyurun bitti. Excuse me, aldım anam, geçti artık. Hadi devam et. Türkçe en güzelidir. Ne konuşacağım İngiliz İngiliz ya? <laughs> Cream or sugar? Thank you very much. <laughs> Ver süt, hadi hadi. Ne konuşacağım, kendimi bozacağım yani. Okulda konuşamıyorduk ki. Hoca Türk, sen Türk, tanıyorsun adamı. İrfan abi. Kantinde Türkçe konuşan adamı şimdi sınıfta ben niye İngilizce konuşurken inanayım yani? Simit var mı falan diye soruyor. Kantinde sınıfa giriyor, good morning. E olmadı ki. Ne good morning'i? Günaydın. İrfansın işte, ben de Cem. You know me, I know you. Good morning, how do you do falan diye olur mu ya? Hazırlık sınıfındaki çocuklar çok gururludur hakikaten. Hazırlığa gidiyorum. Henüz hazır değilim ama falan. <laughs> Hiçbir zaman da olmayacaksın, korkma. Okul ya çok acayiptir akıl. Avogadro sayısı diye bir şey var ya. Ben onun nasıl çıktığını tahmin edebiliyorum o sayının. Gauss diye bir adam var ya aritmetikte, Gauss. Bütün dahilerin böyle okulla ilgili problemi vardı. Öyle anekdotlarla doldur tarih. Gauss diye adam var. Geri zekalı diye okuldan atılıyor. Ne yapıyor? Gauss yöntemini buluyor. Hakikaten geri zekalıymış yani. Olur mu canım işte, ne süper bulmuş. Güzel bir intikam şekli o. Okulla makara yapmanın İngilizcesi. Öyle çünkü yani baksana. Kovuyorlar herifi. Bu geri zekalı okumaz bu. Tamam, al Gauss yöntemi diyor. Avogadro sayısı da öyle çıkmıştır. O kimya bilim adamı değil mi? O kimya ile ilgili kimyager ya da neyse ne. Avogadro. Bu herif okumaz. Siktirsin gitsin okuldan falan diyor. Hocam bir sayı bulup geri geleceğim. Ananızı ağlatacağım diyor. Al Avogadro. Nerede lazım olur bir insana ki? Sınavlarda soruyorlar, ondandır yani. Var mı burada okula giden kimse? Burada kızlar kocaman. Siz gidiyor musunuz okula hala? Hu hu. Hayır şu. Buradaki kardeş de. Siz gidiyor musunuz okula? Evet. Nereye gidiyorsunuz? Marmara Güzel Sanatlar. Hangileri onlar?
<laughs> Kaporta cila yani. Güzel sanat. Bize güzel sanatlardan bir tanesini söyler misiniz? Evet, geçti. Sen grafik mi okuyorsun? Canımsın. Güzel. Grafik. Ne zaman girdin? Hadi be. Kız kardeşin de orayı yazmıştı ve giremedi. Yoksa onun yerine seni mi aldılar? Grafik. Güzel sanatla ilgili çocuk. Bak bu biraz yırtmış, kurtarmış paçayı. Şimdi hala uğraşıyordu böyle. Ece, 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 ece. Okuruz okuruz sonra bir şey öğretmezler. O sonra öğretmediklerini sorarlar sınavlarda. Çok acayiptir. Ve biz de yazarız böyle soru kitapçığını elimize alırız. O sınavlar çok gariptir. Bilgiyi ölçmez ki. Küçük yuvarlakları karalamacadır onun adı. Optik form diye bir şey vardır hayatımızda ya. Geleceğini kodlarsın. Doktor olacağım. Tek tek yazarsın falan. Çok acayip. Eline soru kitapçığını verirler, dersin ki ulan ben bu kitabı yerim be. Çünkü çok kolayla başlar sorular, tuzaklarla doludur abi. Açarsın, aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? <laughs> Ama halbuki ya, kazığın yalnızca ucu sivridir. Açtıkça kalınlaşır böyle. Çok fecidir ya. Sorular iri integrale kadar gider artık o aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır. Optik formu doldurmak sorunun cevabını bilmekten daha önemli haldedir ya. Hep öyledir. Hurafeler çıkardı, ben hatırlarım. O soru, soru kitap şeyine böyle cevap anahtarına bastırınca daha bir doğru oluyormuş falan diye. Bilgisayar doğru kabul ediyor falan diye. Evet. Uyarı vardır böyle, dışına taşırmayın falan diye. Ulan sıçmıyoruz ki. Yani onu dolduramayacaksam okumayayım zaten. Lise son seviyesindeki adama yaptıkları muameleye bak. Nasıl bir güvensizlik değil mi? Sınavda başında dururlar böyle, dışına taşırma falan. Al sen doldur lan o zaman. Doktor olacağım ben ya, ne diyorsun sen? Yuvarlağı karalarsın falan. Ne acıklıdır ya, dışına taşırmayın. Ben öyle heyecandan dışını doldurup içini boş bırakmıştım. Bir sene el sanatlarında okudum. Çok fecidir, çok vallahi ya. Medeni insanın hayatında böyle şeyler var. İlkel adamın hayatında hiç böyle şeyler yok. Tercih. Onlar tercihlerini hemen hayata geçirebiliyorlar. Ben onun için ilkel adamı severim. Medeniyetten çok memnun değilim ben yani. Baksana o adam mesela avcı olmak istiyor, mızrağı atıyor, hayvanı vurup getiriyor. Yiyorlar, avcı bitti herif. Sen avcı olayım desen ayrıca <laughs> okul böyle sürüneceksin, şunu olayım, bunu olayım. Çocuk resim yapmak istiyor, ona matematik suali soruyorlar be. Ne bilsin o matematiği, baksana böyle grafik olmuş o.
Ben ilkel bir gösteri yapıyorum. Neden? Seviyorum ilkelliği. Çünkü medeniyet hep başımıza bela açmıştır. Altından kalkabileceği hayatı yaşamalı insan ya. Ben altından kalkabileceğim gösteri yapmalıyım. Onun için bunu yapıyorum, ilkel. Belgesel izleyenler bilirler ilkelin nasıl bir şey olduğunu. Dışarıdan bakıldığı zaman olumsuzdur. İlkel yetersiz, aciz, basit, hep negatif şeyler çağrıştırır ya ilkel. İlkel kötü bir şeydir. Hepimiz öyle biliriz. Ya kimse istemez ki ilkel bir müzik setim var falan. Söyle, böyle bir şey ister misin yani? İlkel bir mutfak robotu aldım, çok iyi falan. İlkel olumsuzdur ama içinde samimiyet vardır ilkelin. Ben öyle bilirim. Belgesellerde görürüz. Bazıları belgesel izleyip hiç ders çıkarmaz. Ben çıkardım. Aptalca izlememek lazım. Mesela bütün gün aslanların hayatına bakan vardır. Böyle bakar. Ha. Vay be aslana bak falan diyor. Onlar, onlar aslan. Sana ne? Erkek aslan devamlı yatıyor. İşte dişiler avlanıyor falan. Sana ne bunda? Ondan bir ders çıkarılmaz. Erkek aslan yatıyor. Evet hakikaten de hep yatar böyle. Tek, tek derdi vardır. Aman işte yelen bozulmasın falan. Hani ormanda fön makinesi yok ya.